Just
Ondan koymayacağız mı anne? Ama kızım bir şey söyleyeceğim. Sen bu çikolatayı çok döktün. Bana sinirleniyordun, bana kızıyordun anne çok koyuyorsun diye. Ben elime böyle aldım, tam dökecektim. Bana sinirlendin. Ne dedin bana?
bir şey dedim.
Bir sürü dökülür.
Onu dedim.
Sen hepsini aldın, hepsini döktün.
Onu dedim. Onu dedim.
Hayda o dökülmez daha. Bunu iyice karıştıracağız, karıştıracağız, karıştıracağız. Aa daha simsiyah olmamış. İyice karıştır bakalım bunu. Kızım karıştırsana bunu. İlay sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Kek yapmayı seviyor musun?
Evet.
En sev...
Bebek. Aa, bebek kapısı orada.
Bebek kalıbıyla mı yapacaksın?
Bebek. Anne bu bir sürü abi. Bir sürü amacı abi. Bunun ise bir sürü.
Yusuf'un, Yusuf'un bir sürü kalıbı varmış. İlayda onları sayıyor.
Bir, bir, iki, iki kapısı var.
Motosikletli, kalpli. İlayda'nın iki tane kalıbı varmış. Yusuf'un beş altı tane kalıbı varmış. İlayda o yüzden mi üzülüyor?
Hayır.
Üzülmüyorsun değil mi? Çünkü İlayda'nın da çok güzel kalıpları var. Bir bebekli bir de çam ağaçta kalıbı var değil mi?
Evet.
İlayda onlarla kek yapıyor. Şimdi karıştır.
Karışayım.
Şimdi onlarla ıslak kek yapalım bir tanesiyle, oldu mu?
Hı?
Anlaştık mı?
Evet.
İlayda ıslak kek mi seviyor yoksa normal keki mi seviyor?
Mumay.
Hayır, ıslak keki seviyorsun.
Saç.
Evet, ıslak kek.
Hı?
Çikolatası az olmuş gibi İlayda. Biraz daha çikolata koyabilirsin bence. Kakao. Pardon, niye ona çikolata diyorum ki? Kakao koyabilirsin, ekleyebilirsin biraz daha.
Hı?
Kakao.
Koko.
Kakao hangisiydi?
Bu.
Evet, ondan koyacağız. Birazcık daha koy.
Ne?
Azıcık koy, tamam mı? Çok koyma.
Ne?
Evet. Dök anneciğim. Karıştır şimdi. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Benim kızım.
Ben çok büyük. Anne koko çok büyük oldu.
Oo. Çok büyük kakaolu oldu. Evet. İlayda bir daha bana kızma, tamam mı? Bana çok sinirlendi arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun? Hepsini mi dökeceksin diyor. Çok olacak o diyor. Bana
Buraya cücünüz.
öyle dökülmez. Böyle aldım kavanozu böyle dökecektim. Böyle dökülmez dedi. Ne su dedin anneciğim?
Oraya cücü meşvi.
Kaşıkla koy anne dedi. Ver bir kaşık dedi, azar azar koyalım dedi. Değil mi anneciğim?
Onun onu.
Evet.
Kız.